Ana fren merkezi bu. İçinde ufak ufak paslanmalar, karıncalaşma yapmış. İçindeki o-ringleri yiyordu. Yiyor. Bu sefer başlamıştı yağ vermeye. Dibinden şuradan giriyordu. Şimdi içine ilk baştan contalarını aldık. Zımparalama yapıyoruz içine. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir kontrol kalemin, ince kontrol kalemin dışına bir ince zımpara banttan yapıştıraraktan şarjlı matkapla içine bir temizleme yapmanız lazım. Bu şekilde İçini temizliyoruz. Yeni takacağımız o-ringleri de bozmasın diye, yağ kaçırmasın. Evet. İçinde karıncalaşma, kabarma kalmadı. Tertemiz. İçine suyla yıkayabiliriz. Hemen suyla yıkayacağız. İstersen şimdilik ne yapalım? Durduralım mı?